Başak Burcu'nun enerjisi ve finansal psikolojisi. Başak Burcu, toprak elementinin değişken temsilcisi olarak pratiklik, analitik düşünce ve kusursuzluk arayışı ile tanınır. Astrolojide Başak, Merkür gezegeni tarafından yönetilir ve bu da ona keskin bir zeka, detaylara hakimiyet ve hizmet odaklı bir doğa kazandırır. Başaklar, önce mükemmel olsun mottosuyla hareket eder. Planlı, disiplinli ve genellikle riskten kaçınan bir yapıdadırlar. Bu özellikler, finansal dünyada Başak Burcu'nu diğerlerinden ayıran en büyük faktörlerdir. İlginç bir detay, psikolojik araştırmalar, toprak grubu burçların, özellikle Başak gibi, risk alma eğiliminin ateş veya hava grubu burçlara göre %25-%35 daha düşük olduğunu gösteriyor. Bu da Başak'ın önce düşünür, sonra atlar tarzını finansal kararlarında neden benimsediğini mükemmel açıklar. Başak'ın finansal psikolojisi, kontrol ve güven felsefesine dayanır. Gelecekteki belirsizlikleri en aza indirmek için her detayı inceler, veri toplar ve sistematik hareket ederler. Örneğin, bir Başak yatırımcısı yeni bir hisseye yatırım yapmadan önce şirketin son 10 yıllık bilançolarını, yönetim kurulunu, nakit akışını ve hatta sektördeki rakiplerini didik didik eder. Bu titiz doğa, yavaş ama sağlam kazançlar getirirken, aşırı analiz yüzünden fırsatları kaçırma riski de taşıyabilir.